Boyunda ve sırta doğru inen yanma hissi fizik tedavi polikliniklerinde sıklıkla duyduğumuz belirtilerden bir tanesidir. Boyun ve sırt bölgesinde gördüğümüz ağrılar, kas tutulmaları ve kramplar genellikle bu bölgede bir kas iskelet sistemi problemi olduğuna işaret eder. Sırtta yanma hissi bir sinir ucu etkilenimi olduğunu düşündürür. Sinir ucu etkilenimi, sinir iltihabı, sinirin gerilmesi veya bası altında kalması gibi nedenlerle oluşabilir. Sırtta yanma hissi doktora başvurmanız gereken önemli bir belirtidir. Peki sırtta yanma hissine neden olan hastalıklar nelerdir? 1. Sinir sıkışması. Boyun fıtığı, bel fıtığı, omurilik kanalında daralma veya omurilik komşuluğunda meydana gelen tümörler gibi nedenlerle omurilikten geçen sinirler sıkışabilir. Bu durum sırtta yanma hissine neden olabilir. 2. Brakial pleksus yaralanması. Omuriliğin boyun kısmından çıkan sinir kökleri boyunda demetler halinde omuzdan kola doğru yayılırlar. Buradaki yapıya brakial pleksus adını vermekteyiz. Brakial pleksus kolun zorla çekilmesi, gerilme, düşme, bıçaklı yaralanma veya ateşli silah yaralanması gibi nedenlerle hasarlanabilir. Brakial pleksus yaralanmalarında boyunda, kolda veya sırt bölgesinde yanma hissi hissedilebilir. 3. Kas gerilmesi veya burkulmalar. Gerilme veya burkulmalara bağlı oluşan kas lifi veya ligament zorlanmalarında, yırtılmalarında sırtta yanma hissi görülebilir. 4. Zona hastalığı. Çiçeği hastalığına yol açan varicella zoster virüsü yıllarca vücutta uykuda kalabilir. Bu virüs bazı kişilerde nedeni tam olarak bilinmeyen bir şekilde yeniden aktive olur ve bu durum zona hastalığına neden olabilir. Zona hastalığı gövdede kuşak gibi döküntülü kabarcıklar ve sırtta yanma hissi yapabilir. 5. Fibromiyalji. Fibromiyalji'de yaygın kas ağrısı görülür. Ağrı genellikle sırt ve bel bölgesindedir. Hastalar genellikle ağrıyı yanma şeklinde tarif edebilirler. Yani sırtta yanma şikayeti olan bir kişinin rahatsızlığı fibromiyalji de olabilir. Sırtta yanma hissine neden olan diğer hastalıklar için doktorfizik.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İlgili bağlantıları açıklama kısmına ekliyorum. Sağlıklı günler.